Bundan sonra kara sinekleri geldikleri deliklere sokacağız. Kelim çıkmıyor değil mi ya? Abi boy olunca avize yapmışız. Evin ortalamasına göre yapmışım muhtemelen. Böyle kamburum çıkacak. Ama tarz oldu ha, değil mi? Bugün böyle değişik bir konsept oldu. Mutfaktayız. Çünkü sıcak su lazım, şeker lazım vesaire. Bir de dışarıda hava çok karanlık. İşte burada ortam iyi, ışık iyi. Her şey elimizin altında. Burada şimdi ne yapacağız biliyor musun? Pilav üstü kuru fasulye yapacağız. Abi sinek tuzağı yapacağız. Ama bir tane değil, 3 tane yapacağız. Birinci bidonumuza esmer şekerle maya yapacağız. Buna biraz daha fazla maya kullanacağım. İkinci bidonuma beyaz şekerden yapacağım. Normal maya kullanacağım. Yani normal az dozda maya kullanacağım. Çünkü yazık günah yani. Eğer baktığın aynısı da işe yarıyorsa yani bir paket atmaktansa niye iki tane atasın ki yani? Üçüncü bidona da bu sirkeyle deterjanla yapılan var ya, görmüşsünüzdür. O karışımı yapacağız, deneyeceğiz. Bunun için bir adet lehim makinesiyle bidonları deleceğiz. 3 tane 5 litrelik bidon, beyaz sirke, normal anam babam kürk şeker, esmer şeker, paraya kıydım. Açıyorsun abi. Kağıdın içinde kağıt çıkıyor ya. Maya, ya bu marka bir şey. Şimdi bu üçlü paket satılıyor. Bunun beşlisi yarı fiyatına yakın şey mayalarda var. Aynı işi göreceğini düşünüyorum. Sonuçta sinek yakalayacağız abi. Piril lazım abi bir de. Bu yetmeyecek tabii. Ben buna ekleme yapacağım. Ben kendi videomda bulaşık deterjanı kullanmadım. Benim ilk deneyimim olacak. Ama maya ile esmer şekerle yaptığım formül o kadar güzel oldu ki ya böyle içi sinek doldu. Bu yaptığımız karışım gözükmedi. Beyaz şekerini de deneyeceğiz, esmer şekerini de deneyeceğiz. Bunları yan yana koyacağız. 24 saat sonra kaç tane sinek yakalamış hep birlikte göreceğiz. Dostlar hemen yapılışa geçelim mi? Vallahi yemek programı gibi oldu. %99.9 erkek izleyicilerim <laughs> tarafından izlenilen bir yemek programı sanmayın yani. Bildiğin sineklerin içinden geçeceğiz abi. Dostlar şimdi yapım aşamasına geçelim hadi. Dostlar lehim makinemiz hazır, ısındı. Öncelikle şişelere delik açacağım. Hemen. Hop giriyor zaten. Çok büyük değil. Lehim makinesinin zaten ucu kadar. Ara ara delik açıyorum kral. Sineğin gireceği kadar. Şöyle ufaktan da etrafında döndüreyim abi. Aralara atıyorum kral. Rahatça girsin diye. Birinci şişe hazır. Çok alt kısımları açmıyorum çünkü burada sıvı olacağı için akar yani. Buradan sinek girecek. Zaten içine girer girmez çırpınacak ve suda kalacak. İkinci şişe de hazır. 3'teyiz. Deliklerin boyu bana küçük geldi. Şimdi ben bu lehim makinesini içerisinde yuvarlak çizerek biraz daha delikleri genişleteceğim abi. Şu şekilde bak. Şöyle. Delikleri biraz büyütüyorum. Çünkü bana delikler biraz küçük geldi. Şimdi içindeki karışımlara geçelim.
Şimdi baylar bayanlar, şişeleri kenara aldım. Sıcak su direkt şişenin üzerine dökülmüyor. Eğer şişenin üzerine direkt sıcak suyu döker, işte şeker eriteyim falan diye düşünürsen yanlış düşünürsün. Şişe formunu kaybediyor ve yamuluyor. Şimdi iki tane bardak aldım. Önce maya olayını bir halledelim. Abi şöyle 7-8 gitti. 12 desen. 2 tane daha attım. Yani yaklaşık 20 tane esmer şeker var. Diğerine fazla koymayacağım. İşte 5, bir tane daha 15 tane beyaz şeker attım. Diğerine de şöyle yaklaşık 20 adet esmer şeker attım. Yani iki katına yakın. Şimdi dostlar sıcak su ekliyorum, karıştırıyorum. Çok fazla koymuyorum sıcak su. Yani şeker erisin yeter. Zaten üzerine su koyacağız, ılık olacak. Eğer sıcak suyun üzerine direkt mayayı dökersen olmuyor abi. Ilık suda olması gerekiyor mayalanması için. Şimdi biz bunları bir karıştıralım. Erimedi abi. Biraz daha su ekliyorum. Abi beyaz şeker hemen eridi. Esmer hala erimedi. Hala erimedi ya. Dibinde var. Yapacak bir şey yok. Yani bunu bir saat karıştıramam. Dostlar şerbetler hazır. Şimdi direkt üzerine bunu ben maya ekleyemiyorum. Üzerine su ekleyeceğim. Ilık halde bidonlara dolduracağım. Evet dostlar, şu an ılık. Bunları şişelerimize dolduruyoruz. Bu esmer şeker. Bu da anam babam beyaz şeker abi. Bu arada baylar bayanlar, yani abi dediğim benim ağız alışkanlığı. Ben kendim 18 yaşındaki çocuğa da abi diyorum. Abi şimdi mayaları açıyoruz. Esmer şeker olana iki tane dökeceğim. Bu bir. Bu iki abi. Şöyle karıştırıyorum hafiften. Beyaz şekere geçelim. Buna da bir adet mayamızı ekledik abi. Şöyle karıştırıyorum. Kapaklarını kapattık. Bunlar yaklaşık bir saat sonra kabaracak, böyle köpük köpük olacak. Yani çok fazla yapmadık. Su da ekleyebilirim üzerine.
Şimdi dostlar, mayalar hazır. Bu su az yalnız. Bunun üzerine su ekleyeceğim. Ilık suda karıştırmak için çok fazla su eklemedim. Biraz daha suyunu ekleyelim. Ondan sonra yerlerini asmaya hazır. Evet, yaklaşık 10 dakika kadar beklettiğimiz o mayalı karışıma biraz daha su ekledim. Evet, bir tane esmer şekerden yapılmış ve bir tane beyaz şekerden yapılmış sinek tuzaklarımız hazır. Şimdi dostlar, 3. bidonumuza da pırılımızı basacağız. Sirkemizi basacağız. Şekerli suyumuzu da koyacağız. Bekleyeceğiz bakalım bundan ne çıkacak, bu ne yakalayacak göreceğiz hep birlikte. Şimdi dostlar yine sıcak suyumuzu hazırlayalım. Ben şeker atıyorum. Şöyle 10 tane, belki de 11'dir, belki de 12'dir. Ben sivrisineğin ekolojik sistemin bir faydası olduğunu düşünmüyorum ya. Vardır mutlaka da. Abi ya sok git yok. Böyle vız buradan, vız buradan, vız kafanın üstünden. Gecenin de sabah. Ya zaten tüm gün yorucu geçiyor. Akşam bir gece keyif yapacaksın, dinleneceksin. Ertesi gün iş var. Abi vız buradan, vız buradan. Ölsün gitsinler ya. İnşallah işe yarar. Şimdi normal şekerli suyumuzu da bir karıştıralım. Üzerine su ekleriz. Evet, pırılımızı ekliyoruz. Ya şimdi çay bardağına bunu dök, hadi dökeyim ya. Sizin için dökeyim. Neyse, bunu kullanırım, orada sıvarız. Bende beyaz sirke vardı. Sende ne sirkesi varsa onu kullan abi. Sirke kokusu yani. Bardağı da tamamladım reis. Yanlışım varsa düzelt. Bu karışımı da 3. bidonumuza ekliyoruz abi. Bunun da üzerine biraz su çekeceğim. Yalnız direkt çeşmeden çekeceğim. Bardak şova gerek yok. Abi hazır su varken şu fındıklı kahve var ya, bayılıyorum ya. Yazık günah. Hemen yapalım. Kara sinek Nescafe'ye de gelir valla kokusuna. Şimdi dostlar, esmer şeker. Bunda 2 tane maya var. Bu anam babam beyaz şeker. Bunda bir tane maya var. Bu da içine ne bulduysak kattık işte, biraz önce gördünüz. Şimdi bu 3 tane bidonumu asıyorum kral. Şimdi dostlar, esmer şekerden yapılana esmerim yazdım. Beyaz şekerden yapılana beyaz ve sen yazdım. Roberto mu? Bayılırız abi. Bu da şansa yaşayan. Zaten bunun içine normal su da koysak muhtemelen bu bunun içine girip ölecekti yani. Hadi bakalım asalım. Dostlar, benim arka tarafta bir tane çam ağacım var. Çam ağacımın üstünde de ışıklar var. Buraya her türlü sinek toplanacaktır. En sağ tarafta bakın köpüklenmiş esmerim var. Ortada beyaz ve sen var. Ortaya karışık da en arka tarafta. Bir gün sonra görüşürüz. Evet dostlar, yaklaşık 20 saat geçti. Son durumu bu. İçine girmişler abi, bayağı da var. Bu neymiş abi? Esmerim. Şimdi beyaz vesene gidelim. Bak bunun dışında daha çok sinek var. Bak görüyor musun?
Belli oluyor mu? Dışında belki 100 tane sinek etrafında dönüyor abi. 2-3 gün içerisinde tamamen dolar. Evet dostlar, şansa yaşayana bakıyoruz, bomboş. Halbuki onlar minik sineklerdi. Buna daha çok minik sinekler geliyordu sözde ama normal beyaz şekerli olan kazandı. Dostlar bu da iyi. Bunun içerisini sevmişler abi. İçinde takılıyorlar. Hepsi ölecek. Bunun da işte girelim mi girmeyelim mi diye, anladın mı? Ama bunun da içi dolu. Yani kalkıp iki katı falan dökmenize gerek yok malzemeleri. Az malzemeyle de yapılıyor. Beyaz besenin maliyeti yarı yarıya. Aşağı yukarı aynı yani. İçerisi böyle. Şu an partiliyorlar. Bir tane de büyük sinek var abi. Bunlar sinek yavruları. Bunlar büyüyecek. Dostlar beyaz besen 10 numara 5 yıldız. 10 tane küp şeker atıyorsun. Bir tane kabartma tozu atıyorsun. Hem maliyeti düşük. Gördüğüm kadarıyla da fena değil. Ya esmerimle kafa kafaya yani ne bileyim o biraz daha iyi. Ama iki katı malzeme kullandık onun. Renginden de belli zaten. Bak bu açık. Esmerim koyu. İkisi de aşağı yukarı aynı. Yani dediğim gibi 10 tane küp şekerle yapılan tek kabartma tozu kullandığımız malzeme 10 numara 5 yıldız çalışıyor. Yaklaşık 20 saat kadar oldu. Böyle karşılaştırmalı bir video yapalım dedim kral. Allah'a emanet, hoşça kal. Görüşürüz.